yirmi bir Mart Dünya Down Sendromlular Günü nedeniyle farkındalık oluşturmak için düzenlenen Zamanı Durdurma Projesi vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. Arsuz ilçesinde faaliyet gösteren Güler Yüz Özel Eğitim Merkezi, yirmi bir Mart Dünya Down Sendromlular Günü nedeniyle İskenderun Prime Mall Alışveriş Merkezi'nde sıra dışı bir projeye imza attı. Down sendromlu bireylerin farkındalığını arttırmak ve onların da var olduğu gerçeğini unutturmamak amacıyla hazırlanan Zamanı Durdurma etkinliğiyle izleyen vatandaşlara sosyal sorumluluk duygusu aşılandı. Gönüllü olarak projeye destek veren oyuncular ilk başta insanların yoğun olduğu bir alanda bir süre hareketsiz kalarak dikkatleri üzerlerine çektiler. Daha sonra Down sendromlu bireyler ellerindeki pankartlarla hareketsiz kalan insanların arasından gezinerek etrafta toplanan ve merakla ne olduğunu anlamaya çalışan kalabalığa "BİZİ FARKETMENİZ İÇİN ZAMANIN DURMASI MI GEREKLİ" mesajını verdiler. Farklı şekillerde durarak bir ambiyans oluşturan oyuncular müziğin çalmasıyla harekete geçerek Down sendromlu bireylerin gönüllerince eğlenip dans etmesini sağladılar.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.
Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along.
Duygu dolu anlar yaşayarak şaşkınlıkla izleyen vatandaşlar projeyi destekleyerek müzik bitene kadar alkışla eşlik ettiler ve bir yandan cep telefonları video çekerek bu güzel anları kaydettiler.
Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along.